Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoya kanalımda hoş geldiniz. Ee, bu videoyu telefonumdan çekeceğim. Bakalım inşallah güzel video olur. Ee, çünkü çok e, aniden bir video olacak. Spontan yani. Ee, bu sefer konumuz karavan değil, A T V değil. Ee, şurada benim garaj. Benim e, bir tane klasik arabam var. Audi. Konumuz bu, bugün bu. Arabada bugün iş, işlerimiz var. Evet, şöyle bir göstereyim size. Uzaktan da çekeceğim, merak etmeyin. Arabamız bu. Audi, Audi A dört B beş doksan sekiz model. Kanalımdakiler bilir. Bu arabada ne yapacağız? Ee, bu arabada lastikler var. dört mevsim lastikler. Bunları e, değiştireceğim. Bunlar yaşı geldi, on iki yaşında. Ayrıca e, yağ değişimi yapacağım arabada. Yağsı değişecek. Bir de e, ben buna e, on sekizlik jant aldım. Audi T T jantları. Ona olacak mı? Üzerine bir takacağız. E, merak ediyorum çünkü aldığım e, jantlar bayağı bir geniş. E, evet, araba bu. Üstüne havlu serdim. Şuradan bir şey düşmesin diye, üzerine motoru çizmesin diye. <laughs> Öyle şeyler. Ondan sonra şimdi benim tamirciye gidiyorum, yani daha doğrusu benim garaja. Ya. Ondan sonra bu bununla biraz uğraşacağım. Bunu çok seviyorum bu arabayı. Ee, dediğim gibi hani tertemiz bir araba, görüyorsunuz. Ee, ama garajda devam çekeceğim. Evet arkadaşlar, garaja kadar bekleyemedik. Ee, şunu söylemeyi unuttum size. Arabayı biraz e, istersen tanıtayım bazı ilk defa videoyu izleyenler için. Ee, araba doksan sekiz model Audi A dört e, B beş diyorlar buna. E, bu arabayı Berlin'den aldım. Bu araba birinci el. yirmi yedi yaşında. Ee, yaşlı bir adam kullanmış. Arabanın kilometresi şu an e, elli üç bin kilometrede aldım arabayı. Şu an altmış beş binde. Yani geçen yıl e, bu arabaya dokuz ayda on iki bin kilometre sürmüşüm. Her gün kullandım. O yüzden e, bu araba daha hiç kışın kullanılmamış. Hiç kış görmemiş. Adam bana söyledi, kışı boş ver, yağmur bile görmemiş. Yağmurda bile sürülmemiş. Yani çok bakımlı, tertemiz bir araba. O yüzden dedim kışın zaten sürmeyeceğim bunu. E, her gün sürmek için yazık bu arabayı. E, bunu garaja koydum. Ya bu arabayı yalnız e, çok nadir ve güzel havalarda e, dışarı çıkıp kullanacağım. E, ve sadece ben kullanıyorum. Eşime de söyledim. E, çocuklar zaten daha ehliyeti yok sürecek kadar. E, ama bu arabayı benden başka kimse kullanmayacak. Bu benim. Onun yerine zaten Twingo aldım her gün kullanmak için.
Ee, şöyle söyleyeyim, bunun senelik üç yüz seksen euro sigortası var benim. Belgisi de olsun. Senelik beş yüz euro bana bir masrafı var bu arabanın. Ee, ondan sonra tabii bu ay hariç şimdi lastik alıyorum arabaya. dört tane yeni lastik aldım. Ee, jantlar da aldım ama keyfim o. Benim keyfime. Ee, büyük bakımını yaptırdım bu arabanın. Bu arabanın bana aslında fazla masrafı yok. Hani o beş yüz euro hariç senelik. O yüzden e, garajda duruyor. E, yalnız dediğim gibi güzel havalarda bunu süreceğim artık. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bu araba orijinal. Tabii ki orijinal. Ee, yalnız bunu birazcık bir şey e, yere basmak istiyorum. Birazcık e, fazla değil. üç dört santim. E, çünkü bu çok yüksek görünüyor böyle. Ee, ve de ben biraz hızlı sevdiğim için e, yüksek hızlarda geçen işte Berlin'den alıp gelirken iki yüz otuz gittim bundan bir iki yüz otuz gidiyor yani. Ee, e, biraz geziyor araba. Tabii ki amortisörler de yirmi yedi yaşında falan bir değişecek olacak, bir, bir burada bir güncelleme yapacağız. Ee, ama ona daha var. Ee, ilk önce bir jant aldım. Geniş bir jant. Audi T T jantları onlar aslında. Orijinal Audi jantları. Ee, kullanılmış. Biraz az bu çizikler falan var ama onun Türkiye'de e, yaptırırım ya da burada yaptırırım. Bakalım neyse onu bilmiyorum daha. E, ama birinci bir ilk önce bir bakmam lazım o jantlar bu arabaya uyuyor mu diye. E, uyarsa inşallah uyar umarım ama biraz zor gibi görünüyor. Uyarsa ona göre o jantada lastik almam lazım. E, jantı da boyacıya yaptırmam lazım. Ondan sonra artık bu arabayla biraz e, şey yapacağım işte jantla biraz yere basacağım arabayı. Ondan sonra bunda fazla bir şey yapmayacağım daha zaten. Belki de şu direksiyon olayını bilmiyorum. Değiştirir mi bilmiyorum. Ee, sport e, direksiyon biraz daha küçüğünü takar mıyım onu bilmiyorum. Onu yapacağım bu arabada. Başka da bir şey yaptırmayı düşünmüyorum. Ya orijinal kalacak. Ee, zaten üç sene sonra e, klasik araba oluyor. Old time oluyor otuz yaşında. Ondan sonra ya araba işte dediğim gibi hava çok soğuk. Ee, bu havalarda normal dışarı çıkarmayı pek sevmiyorum arabayı. Ama araba bayağı yattı şimdi garajda. Ee, zor da çalıştı yani ama aküsü de yeni olduğu halde. Ee, şöyle bir şey de var. Yattığı zaman da bozuluyor. Böyle geç kesin. Ama tuzlu havada falan e, kesinlikle çıkarmıyorum. Şu an yollar kuru. Görüyor musunuz bilmiyorum. Islak değil. Tuz da yok. O yüzden e, zaten araba şey, e, Vollverzing. Bu araba normalde kaza, bu modeller kazasız olmazsa çürümez. Bunlarda e, o problem yok zaten. Pas olayı. Evet ustalar, durum işte bundan ibaret. E, aldığım lastiklerin de e, markasını, ne markası aldım, e, nasıl bir şey, kaç para, e, onları da size az sonra söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, arabayı e, lifte çıkardık. E, şu an e, lastikleri değişecek dediğim gibi. Lastikler bu. on bir, on, on iki senelik lastikler. Bunlar bitti. Arabanın yağı değişecek. Söylediğim gibi. E, ondan sonra öbür jantları getireceğiz. E, lastikler de geldi. Şurada benim garaj. Benim lastikler bu. Bunları o janta takacağız. E, lastikleri şöyle görüyorsunuz. Kleber markası. Markayı da görmüş oldunuz. He? Büyüklüğü de iki yüz beş elli beş on altı standart bir büyüklük. Ee, yani. Ama az sonra daha fazla konuşabileceğim yerde size daha fazla anlatacağım. Evet. Yağını değiştiriyoruz. Yağ şuraya akıyor. Arabanın altına falan bakıyorum, frenlerine bakıyorum. Daha orijinal frenleri. altmış beş bin kilometrede araba. Ee, şöyle bir bakalım sizle. Diskler, frenler, her şey daha orijinal. Şurada bir çürük falan yok. Bunları bir arabayı bir alttan güzel yine bir şampuan falan şu içlerini. Zaten amortisörler de değişecek onlara. Ee, içten bir yıkamak lazım. Ha, şöyle dingile baktığımız zaman hiç çürük yok. Egzoz da orijinal. Hiç çürük yok. Biraz toz olmuş, çamur gibi gözüküyor ama tertemiz. Önden baktığımız zaman şunu gösterecektim size. Belli oluyor mu? Bakın arkadaşlar, şuradaki şu e, plastik şeylere bakın. Bunlar daha orijinal. Daha yepyeni gibi duruyor yani. Araba hep garajda durduğu için. Şöyle göstereyim. E, şu şeyler. Buraya ışık vurmuyor şu an. Mesela şuraya baktığınız zaman şunlar daha parlıyor yani. Daha e, şey yani iyi. Şu şeylere bakıyorum onlara. Yırtık falan değil. Ya, bu frenler bayağı biraz daha idare eder beni. Zaten pasif kullanıyorum. Eskisi gibi e, şey değil. Ya. Yok yok, maşallah var yani. Şu e, şanzımanın kapağı bu, alt kapağı bunu şey değiştirdiydim. Bu biraz yağ kaçırıyordu eski araba nihayetinde. Ama hiçbir şey yok maşallah. Araba hoşuma çok gitti. Dıştan nasıl gözüküyorsa bir şurada bir hatası var. Şöyle göçüğü görüyor musunuz? Ama boya atma falan yok. Herhalde bu şöyle bir şey var, bir kaldırmaya denerken yukarı fazla bastılar ama şu ana kadar hiç dikkatimi çekmedi, belli olmamıştı yani. Ya, ama çürük falan yok. Ha, böyle yok. Buna biraz şimdi lastikleri, jantları takınca size bir daha o zaman gösteririm.
Nochmal Reifen macht, steht immer mal das wieder. Außer die haben keinen Frost. Dann nicht. Richtig.
Lastik görüyorsunuz. Bayağı bitmiş. Eski lastik. Burada bakın lastik kendisinden bir şeyler kopuyor yani yavaş yavaş.
Oder
O yüzden jant da burada.
Okay. Oder?
Gördüğünüz gibi on üç yıllık lastik.
Nein. Äh,
Profilleri var ama eski.
machen wir Design.
Tehlikeli.
Bisschen, bisschen.
Evet arkadaşlar, jantlar bu. Tabi burada kapağı falan yok. Ee, Audi T T jantı. Ee, yalnız uymuyor ya. Arkası tamam. Size şöyle bir göstereyim. Lastikler, başka lastikler almam lazım. O ayrı bir konu. Mesela şuraya baktığınız zaman şurada görünüyor mu? Şu plastik. Bu lastik, bu arkası uyuyor. Arkası dönüyor. Arkası problem değil. Ama çok knap. Hani araç mesafe çok az. Şu yandan baktığınız zaman da iyi. Ya, yandan da iyi. Ama iki yüz kırk beşlik teker süremeyeceğim. Arkasında olur iki yüz kırk beş, önde olmuyor. Önde şuraya sürtüyor lastik. Şuraya sürtüyor. Bakın görüyor musunuz? Evet, şuraya sürtüyor. Sürttü, lastik dönmüyor. Buradan dönmüyor. Şimdi şey yapacağız. Burada baktığınız zaman jantlarda kenardan baktığınız zaman lastik biraz daha dışarıda, jant içeride. Şimdi lastiği indiriyoruz janttan. Sade jantı takacağız. İnşallah sade jant sürtmez bu yukarı. Sade jant buraya sürterse o zaman problem yaşayacağız. O zaman olmaz. O zaman bu jantlar olmayacak gibi geliyor. Bir de kullanacağımız lastikler bağlı belli yani iki yüz kırk, iki yüz kırk beş öne olmuyor kesinlikle. Onu anladık artık. Ee, ya ona bir bakmamız lazım şimdi. Ya, ama bu jantları illa istiyorum. Adama dedim lastiği indir janttan. Jantı takalım sadece. Bakalım onu takınca ne olacak. Bu arada e, öbür lastikler de bunlar. Yeni. Bunları orijinalleri, bunları taktım. Buna ihtiyacı vardı. Tabi temizlemem lazım. Bunlar hep pislik, bozuktur yani. Ya. Ama sonra en sonunda iş biterken anlatacağım. Bakalım geliyor mu jantlar? Aha. Jetzt bin ich mal super gespannt.
Geht schon, Reifen geht schon. Wahrscheinlich nur andere Reifengröße.
Ich jetzt mal an festmachen. Wenn das so ist, dann ist der, ich möchte nachher nochmal hoch, oder? Oh. <laughs> Und? Stößt an, oder?
Geht nicht, ja.
So wie ich befürchtet.
Brauchst Distanzscheiben.
Scheiße. Scheiße. Willst nicht wieder ein bisschen locker machen, dass nicht die Felge verzieht, oder?
Meinst du, die platzt gleich, oder?
Äh, verzieht, oder nicht? Keine Ahnung. Passiert nichts, oder? Okay. Wie, wie viel brauchen wir da Distanzscheibe?
Minimum fünf.
Fünf.
Ja.
Hat der Christian welche? Wo ist der eigentlich?
Ich habe auch schon gefragt, er hat gesagt.
Evet arkadaşlar, eee, lastiğimizi değiştik. Eee, çıktım garajdan. Şu an eee, bir şey yemeye gidiyoruz. Arkamda Serdar, Serdal diye arkadaş var. Ondan bir şey yiyeceğiz. Eee, nakit olarak kaç para ödedim? Arabanın eee, işte dört tane yeni lastik taktırdım arabaya. Aa, önde de aynı benim arabadan aynısından var. Tesadüfe bakın <laughs> önümüzde. <laughs> Evet. E, dört tane lastik, yazlık lastik. E, marka Kleber. Kleber e, benim kanalımda e, abone olanlar biliyor. E, Kleber kullanıyorum ben. Çok memnunum. Buna da bir Kleber aldım. Şu ana kadar ilk bir kilometre, iki kilometre gitmedim. Sessiz lastik. E, tabii daha ileri de vardır. Herkesin kendine göre işte bir seçenekleri var. Ben de bu lastiklere hoşuma gidiyor. Hani kaça geldi? Bana iki yüz beş, elli beş, on altı tekerler bunlar. E, iki yüz kırka kadar gidebiliyor. Ondan sonra e, takmasıyla beraber dört yüz euro. Ha. Also, tabii daha ucuz lastikler de var. Ucuz lastikler de var ama öyle ucuz lastik de ben de istemiyorum takmak. Orta boylu olsun. Bunun gibi. E, yeri geliyor biliyorsunuz beni. E, izine çıktığım zaman uzun yolda ben hızlı gitmeyi de seviyorum. O yüzden lastikler biraz iyi olması lazım. Evet. Nakit olarak e, yağı da değiştirdim. Arabanın yağı değişti. Yağı ben getirdim. E, onu arkadaştan almıştım. altı litre yağ. Yağ filtresi beraber e, elli euro verdim arkadaşa orada. Şimdi de burada yağ değişimine e, altmış sekiz euro verdim. Hani yağ değişiminde yağı da içine hesaplarsan hepsi hep beraber beş yüz on sekiz euro para verdim. beş yüz yirmi euro diyelim. E, dört tane lastik, e, yağ değişmesiyle beraber. Yani. O yüzden ya bence gayet iyi. Normal. E, pahalı değil. Ucuz, ucuz da değil. Maşallah şimdi duymuyorsunuz, araba çok sessiz. Daha da sessiz oldu şimdi. Altı silindirin motor sesiyle araba böyle gerçekten teyip falan da açmıyorum. Çok kaf-, sakin bir şekilde Gidiyor. Ama şimdi bu jantlar, jantları diyeceğim. Jant olmadı. Gördünüz. Bayağı biraz hayal kırıklığına uğradım. Ama derdimiz bu olsun. E, jantlar e, dokuz e, yot. Hani bayağı geniş bir jant Audi T T'nin. Arkalar oldu ama önler e, içten, içten e, arabanın demirlere çarpıyor işte şeyde. Kollara, taşıyıcılara çarpıyor. O yüzden olmuyor. Bu jant dokuz biraz geniş. Bu arabanın en fazla hakkı sekiz nokta beş yot olması lazım. Ee, öyle bir jantlara bakmam lazım şimdi. Bunları e, dediğim gibi yüz seksen euroya almıştım. Gerçekten ucuza aldım. Hani normal. Bunu her zaman bunu yine koyacağım eBay'e. eBay'de satayım bunları. Artık başka türlü jantlar, modellere bakmam lazım. Ama acelem yok. Ee, hiç acelem yok. Dediğim gibi bu araba garajda sürsem de olur, sürmesem de olur. E, aldım mı istediğimi de jantı almak istiyorum yani açıkçası. O yüzden bir rahat kafayla bir bakmam lazım. Evet arkadaşlar. E, bu da böyle bir kısa bir video oldu. E, kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Biz de döner yemek, Baba Kebapçı'da dönercimize geldik. Şuralara park edelim arabaları. Ya. Hadi iyi hafta sonları size hep beraber. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.